Annem Mutfakta'dan merhabalar. Bugün size mahalle kasabamızda çok dananın çok lezzetli olan pörçük kebabı yapılan bir kısmını tanıtacağım size. Bunun için mahallemizdeki bulunan, bize doğal ürünler getiren, lezzetli etler satan hem kasabamızı tanıtmak istiyorum, hem ondan et hakkında bilgi almak istiyoruz. Acıbadem Kasabı bizim sitemizin alt sokağında.
Yani yerli esnafı,
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
hayır hayır.
Yerli ürün satan, doğal ürün satan esnafları da teşvik etmeliyiz ki bize sağlıklı, doğal, lezzetli etleri, yumurtaları, köy tavuklarını getirsinler.
Ama onlar da sağlıklı ürün sattığı sürece.
Tabii, aynen. Yani biz onlardan alışveriş yapmalıyız ki onlar da köydeki insanları doyurabilsin, gerçekten bu işten para kazanabilsinler, bize sağlıklı ürünleri getirsinler. Onun için çok önemli doğal ürünleri bulmak büyük şehirlerde. Biz şanslıyız. Acıbadem'de bize doğal köy tavuğu getiren, yumurta getiren, eti yerli et olan ve çok lezzetli et satan esnafımız, kasabımız. Buyurun sizi tanıyalım.
Evet, ben Faruk Yılmaz soyadım.
Acıbadem Kasabı.
Acıbadem Kasabı.
Evet, o çok önemli.
<laughs> Acıbadem Kasabı olarak
<laughs> Evet.
yaklaşık bir yıldır burada hizmet vermekteyim.
Evet.
Ama işim yaklaşık 45 senedir bu işteyim, bu sektördeyim. Elimden geldiğince her nerede olursam olayım müşterime gayet kaliteli ve düzgün ürünler sunmak, lezzetli ürünler sunmak, doğal ürünler sunmak, saymakla bitiremeyeceğim lezzetli, güzel şeylerle hizmet etmek.
Çok teşekkür ederiz.
Evet,
Biz Dorukcan için çok mutluyuz.
çok teşekkür ederim efendim. Bunları duymak gerçekten çok güzel bir şey.
<laughs> Evet.
Böyle.
Tavuklar çok lezzetli.
Afiyetler olsun. Gerçek köy tavuğu ama.
Gerçekten pişiremiyorum.
Gerçekten 9 ayda, 9 ayda yetişen, evet,
Aynen. Aynen. Eskiden böyle kaynat kaynat ama evde tavuk piştiği belli olan.
evet. Hı hı, hı hı. Evet,
Çok lezzetli. Pilavı olsun, tavuk suyuna çorba.
evet.
Özleyenler gelip buradan alsınlar. <laughs>
Bir de doktorların bir şey daha belirteyim, önemli bir şey. Doktorların, onkoloji uzmanlarının hastalarına önerdiği tek ürün gerçek köy tavuğu. Onun suyu.
Vallahi yani
Yani o etten bir şey beklemeyin ama suyundan çok çok şeyler bekleyebiliriz yani.
evet. Yani doktorlar mesleklerini iyi yapsınlar. Biz halk olarak analarımız, babalarımız bize çok iyi bakmışlar Anadolu'da.
Evet, evet. Gerçekten. Hı hı. Maalesef.
Anadolu'da herkes kendi bahçesinde tavuğunu, horozunu yetiştirirdi.
Hı hı. Evet, evet.
Doğal yedirirdi çocuklarına. Lütfen biz de doğal ürünlere ulaşalım.
Bize doğal ürünler getiren esnafı destekleyelim ki onlar da yaşasın, biz de doğal yaşayalım.
Evet efendim. Evet, doğru söylüyorsunuz efendim.
<laughs>
Ben her zaman elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Çok sağ olun. Biz sizden memnunuz.
Gerçekten. Etim, yani danam, kuzum, tavuğum, her şeyim dört dörtlük.
Allah razı olsun. Gerçekten öyle. Bunun için de sizden rica etmiştik daha önce.
Buyurun. Evet, evet.
Gençlerin ve çok kişinin bilmediği, bence etin en lezzetli olan, evet, bizim, evet, bizim babalarımız yani şey olduğu için hayvan yetiştiriciliği, hayvancılık çok önemli bir geçim kaynağıydı.
Evet. Şu anda elimde. Dana pöçük. Kuyruk sokumu. Evet. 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 Hı hı.
Biliyoruz ama halk çok bilmiyor, küçümsüyor bunu ama
Bilmiyor. Etinin azlığından, kemiğin bolluğundan ama en önemlisi olan nedir?
sözde ama
Besin değerinin çok yüksek olmasını olduğunu bilmiyoruz yani. Bilmiyorduk.
gerdan etiyle bu et gerçekten
Eşdeğer, lezzet açısından evet eşdeğer. Lezzet ve dediğim gibi protein, mineral, jelatin açısından her şey mevcut.
o jelatin açısından
Tabii dana incikteki gibi olmaz ama etiyle beraber fevkalade bir lezzet veriyor yani.
çok çok.
Gerçekten.
Yani sebze yemeklerinde et özellikle Anadolu'da biraz önce söylemiştiniz.
Evet. Hı. Evet, evet, evet. Kuru fasulye, milli yemeğimiz kuru fasulye, nohut, her türlü güveç, tandır çorbası, evet, efendime söyleyeyim, her türlü bezelye yemeklerinde, patates yemeğinde gerçekten ideal bir yiyecek.
<laughs> Tandır çorbasında bir de tandırda pişen aynı. Evet. Zaten bunu yiyen bir daha mümkün değil.
Başka bir şey aramaz. Zannetmiyorum.
<laughs> Kuzu etini bırakır bunu yer.
Zannetmiyorum. Yani iyi bir nohut yemek istiyorum diyorsanız pöçükten.
Evet.
İyi bir kuru fasulye yiyeceğim diyorsanız gene pöçükten.
Yani benim imkanım var, taş fırınım var. Bunu ben güveç içinde atıyorum taş fırına.
Çok güzel, evet. Evet, evet, evet efendim. Şimdi bu pöçüğü biraz tanıtmaya çalışayım ben size.
Evet.
Böyle bir parçadır, incik gibidir. Yani aralarında böyle oynak yerler vardır. Biz şimdi onları bularaktan keseceğiz. Zaten ondan sonra tekrar size göstereceğiz. Ve porsiyon porsiyon şeyde bakın ilk dilimi kestik.
Onu nasıl ayarladınız? Ama <laughs> onu parmaklı.
He, bunu nasıl ayarladım? Bu şimdi şöyle söyleyeyim, işim gereği yani tecrübe açısından konu 45 yıllık tecrübe konuşuyor. Yani bunların bir şeyleri vardır, oynak yerleri vardır. Çok ince görmek lazım. Bakın hep elimin gittiği yer. Hafif beyazlık. Bu beyazlık böyle şerit gibi çıkmaz zaten. Bu aralarında böyle bir beyazlık var. Zaten bunu aldığınız yer keser size. Aynı şekilde kesebiliyor yani.
Ama kurbanda falan memleketine gidip de kesip bilmeyenler için.
Bu dinlenmiş bir pöçüktür bu.
Hı hı.
Tazesi daha çok ortaya çıkıyor. Hatta şöyle bir oynattırdığınız zaman bile o oynak yerini bulabiliyorsunuz efendim.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani onun için şey yoktur bunda. Yani bir sıkıntı yoktur. Yani dediğim gibi şimdi mesela nazar değdi bana şimdi galiba. Evet, bulduk. Böyle dümdüz bir şekilde keseceğiz. Böyle bakın.
Gerçekten bana nazar değdi gibime geliyor diyecektim ama gene bulduk işin galiba şeyini.
Yok yok.
Evet.
<laughs> Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Şu beyazlık burada hemen önünde. Şu beyazlık burada hemen önünde. Bakın. Buyurun. Bazen işte şu şekilde. Ne dedik? 2, 4, 6, 8 parçadan ibaret.
Şimdi Üstad, bu beyaz yerler nedir?
Buyurun.
Yani bunu üyelerimizle paylaşalım.
Ha, evet, anlatayım şimdi.
Hı hı.
Görüyorsunuz. Şu beyaz yeri görüyorsunuz.
Evet.
Şu kemiktir bu. Kemiğin iki kemiğin arası. Kemikler böyle bu şekilde.
Bizim omurilik değil mi o?
Omuriliğin sonu, evet, sonları.
Hı.
Bunun içerisini göremeyiz biz. Ama mikroskopla fevkalade görülebilir. Hatta şöyle bıçak yardımıyla size mesela içini böyle bıçağın ne kadar girebileceğini. Ama daha da fazla giremez çünkü bunların aralarında büyüme dokuları falan var.
Hı.
Evet.
Hani demin jöleden bahsettik ya.
Evet.
İşte jöleyi salgılayan bunlardır zaten.
Evet.
Ama şu gördüğünüz hep ettir.
Hı hı.
Ettir görüyorsun. Şunlar hep ettir. Yani ve tat veren şu yağlar.
Evet. Yani bunu gelişme çağındaki olan çocuklarımızın kırık çıkığı olanlara mutlaka ihtiyarlarımıza, belirli bir yaşın üstündeki gençlere de yedirmeliyiz.
Yedirmeliyiz. Yedirmeliyiz. Evet, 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 evet. Evet. Evet efendim.
E biz orta yaş yemesin mi?
Yok, siz de yiyin canım. Zaten onların yanında orta yaştakiler kaynıyor.
Siz de tabii ki, tabii ki. Tabii ki efendim. İşte görüyorsun kesik hali. İnciğimizin kesik hali efendim.
Evet.
Yani bunun özetleyecek olursak bunun tadı anlatmakla bitiremeyiz.
Evet.
Yemek lazım, pişirmek lazım, görmek lazım, tatmak lazım.
Çok. Bir de ben annelere şunu öneriyorum her zaman için.
Buyurun.
Kemik mahallenizdeki esnaftan, kasaptan biriktirmesini söyleyin ve pahalı demeyin.
Hı hı, hı hı, hı. Evet, evet, evet.
Yani kemik gerçekten aldığımız vitamin ve onun bize beslediği değer çok önemlidir.
Yok. Evet. Hı hı, hı hı.
Kaynatıp illa et olması şart değil soframızda.
Evet. Aynen, aynen.
O eti, kemiği birazcık tabii kaynatarak, zenginleştirerek içine havuç, kereviz yaprağı, defne yaprağı, tane karanfil, çocuklarınıza harika besleyici kemik suları haşlayabilirsiniz.
Kemiği. Gösterebilirim. Hı. Evet, bu da dana kemiklerimiz bunlar. İlikli dana kemiğimiz.
Evet, evet. Mesela bunu bir anne almak isterse evladı için ne kadar, yani çok pahalı deniyor ama evet.
Evet. Ücret mi? Zaten çoğu kasap arkadaşlarımız bundan para almazlar.
Sizin gibi esnaf çok az kaldı. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama yani bundan illa ki para verecek diyorsanız bunun gerçek değeri 5 liradan fazla değildir.
Gerçekten doğru.
Bakın anneler, genç anneler.
5 liradan fazla değildir yani. Verilmemesi lazım.
Evet.
Yani ama diğer tarafını bilmiyorum.
Bir tanesini mi?
Ha, bir tanesi.
Bir tanesi evet şöyle.
Şimdi Dorukcan çok şanslı.
Evet.
Bize sağ olsun.
Bir ayrı kemik.
Gerçekten ne zaman söylesem hiçbir zaman ücret almadı.
Yani bu et suyu hazır bulyonlar değil mi?
Kemik suyu. Ay sakın evlere sokmayın onları.
Yok. Yok. Gerçekten.
Evet.
Asla yani bilinçli bir anne baba.
Gerçek zaten bulyon bunlar.
Tabii, tabii.
Evet.
Yani ben gönderdiğinizi şey yapıyorum ve hemen hemen bir ay gidiyor yani. Küçük küçük kaplarda donduruyorum dipfrizde.
Ben size mesela bir de ben size bunun içini göstereyim. Çok da zor bir şey değil.
Oy oy oy. Evet.
Şimdi ben size bunu da göstereyim efendim. Evet, düzgün bir şekilde kırılmadı ama
Bunun gıdası olsun. Şimdi bunun içine benim söylediklerimin dışında başka bir şey katsın mı anneler?
evet. Evet. Buna bir şey katmaya gerek yok. Buna bir şey katmaya gerek yok efendim. Bunu nedir? Bunu ne yapacağız? Akşamdan soğuk suya koyuyoruz. Sabahtan o suyu döküyoruz. Suyunu değiştiriyoruz.
Kanı temizlenmesi için.
Evet. Kanı ve mikroorganizmalardan arınması için o şekilde bir işlem yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra ikinci suyumuzda da bir 5 dakika kadar kaynatıp o suyu da döküyoruz. Ondan sonra üçüncü suyu da artık ne istersek.
Tabii o kefi de gitmiş oluyor.
Zaten şu ilik gördüğümüz ilik o üçüncü çok kaynamadan sonra ama kaynatırken de çok dikkat edelim lütfen.
Evet. Şifa.
Yavaş ateşte, ağır ateşte.
İşin püf noktası o.
Anlatabildim. Yani evet, ağır ateşte ve zamanımızı bol tutarak 2 saat, 3 saat kadar genellikle. Bunu zaten suyunu atmayacağız başka. Suyu bittikçe ilave edeceğiz sıcak su, kaynar su, mutlaka kaynar su ilave edeceğiz.
Peki su azalınca sıcak su.
Ve bunun bir kıvamı vardır. Zaten bunu çoğu bayanlarımız bilir.
Belli.
Bayanların çoğu bilir. Onu tutturduktan sonra afiyetle bir güzel çorbalarımızda, pilavlarımızda, her yemeğimizde bunu rahatlıkla kullanabiliriz.
Yani lokum gibi et yemek istiyorsa, yani niye lokantalarda biz gidip de şu kadarcık etlere dünyanın parasını veriyoruz diyorsunuz ya üyelerim.
<laughs> Evet, gerçekten. Evet, evet, evet. Evet, bir de şu jöleleri biliyorsunuz. Mide dostudur jöleler.
<laughs> Evet.
Şunlar.
Mutlaka
Aa, ona bakayım.
Mide dostu jöle. Şunlar jöle bakın.
Neresi?
işte o yapışkanlık maddeyi veren suyunu
Şunlar hep şu. Evet. Bu 3 saat içerisinde burası dağılır. Böyle lif lif olur. Ama bu nasıl biliyor musunuz? Böyle pamuk gibi olur buralar böyle. Ve bunu da yani yiyebiliyorsan yiyeceksiniz. Hatta şu kemiği aldığın zaman şuraları böyle kıtır kıtır almanız gerekiyor. Şu bakın göstereyim işte keseyim.
bizim İrem alışık. <laughs>
Bakayım. Evet.
Şu.
Tamam.
Görebiliyorsunuz değil mi efendim? Yani bu içi, şu arası, iliği bir araya geldiği zaman, karıştığı zaman ortaya fevkalade bir tat çıkıyor ve faydalı faydalı şeyler çıkıyor.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim bizle bu bilgileri paylaştığınız için.
Efendim, rica ederim, rica ederim efendim.
Allah razı olsun.
Ben size bunları takdim ediyorum, tabağa koyuyorum. Evde bir güzel, neye mi yapacağız?
Tamam. <laughs> Vallahi Doruk gelecek şimdi kayakta.
Bunlarla? He. Ha, öyle mi?
Onu kuru fasulyeyi sever.
Süper, süper.
Aslında işte yazlıkta olsaydım kebabını yapıyordum.
Ben onların bir fotoğrafını çekeceğim şimdi.
Çeksen.
O zaman yayını bitirelim.
Yok.
Şey yok, onların fotoğrafını çekeyim şu.
Ha, o halde mi?
Onların. Ha, o halde çok güzel görünüyor.
Tamam o zaman buradan sizin daha genç annelere öneriniz var mı? Çünkü hakikaten her şey pahalı diyorlar. Ama birazcık da artık değil mi?
Yok, çok, bunlar çok pahalı değil. Değil, çok pahalı değil.
Değil mi?
Gerçekten pahalı değil ama şunu söyleyeyim. Özellikle ve özellikle bilmek, bilmek, bilmek.
Okumak.
Genç anneler ne yapması gerekiyor? Büyük annelerden bilgi alması gerekiyor.
Araştırma. Çok önemli.
Aynen ama
Da var ama doğru insandan.
Tabii annem mutfakta mı?
en güzel annemizin bildiğini, evet,
Annem Mutfakta TV'den girecek, doğru bilgi kaynağından öğrenecek ve evlatlarını yetiştirecek.
aynen, evet katılıyorum. Aynen öyle efendim.
Hazır alma kendin yap.
Evet, evet.
Katkı maddesi olmayan doğal gıdalarla birazcık yorulacağız.
Aynen efendim.
Ama yorulmak da güzel bir şey evlatlar, eşler için.
<laughs>
Onun için doğal beslenelim, kendimiz yapalım.
İnşallah. Tabii, tabii, tabii.
Bu yabancı sermayenin bize dayatmasına karşı çıkalım.
Evet.
Dimdik, dünyanın ilk hazır çorbası bizim tarhanamızdır.
Evet.
Burun kıvırmayın gençler, onun kıymetini bilin.
Çok doğru. Çok doğru.
Burada biz yayınımıza noktayı koyalım ama ara ara yine biz geleceğiz. Sizden böyle bilgiler alalım, yardımcı olsun.
Her zaman memnuniyetle, her zaman efendim. Her zaman.
Çok çok teşekkür ediyorum Annem Mutfakta izleyicileri adına.
Rica ederim, rica ederim.
Allah razı olsun sizden.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Böyle bir şey vesile olduğunuz için gerçekten sizler çok şanslı insanlarsınız. Bu yaptığınız işin kıymetini çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ki de biliyorsunuz bu işlere kalkıştınız.
Evet.
Ve bütün genç annelerimize örnek olsun.
Gerçekten.
Genç anneler çocuklarınıza lütfen ve lütfen hanımefendinin dediklerini mutlaka uygulayın. Kendi annenizden bilgileri alıp çocuğunuza mutlaka uygulayın.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Sağlıkla kalın.
Sağ olun.
Evet, Acıbadem kasabından geldik. Pöç çekiminden kesimini gördük. Şimdi bununla ilgili bir şeyler söylemek istiyorsunuz, değil mi?
Yani benim anneannemden, annemden gördüğüm şekilde anlatayım bunu. Anadolu'da bunu hayvancılıkla uğraşan aileler bilir, kasap olanlar bilir.
Pişirilen çok lezzetli bir besin, ne diyelim buna?
Et işte.
Parça.
Et. Hı hı.
Et, evet. Yani özellikle çorbalarda, bakliyatta nohut olsun, fasulye olsun, mercimek olsun, tandırda pişen, fırında pişen yemeklerde kullanılan bir parçadır ve çok da faydalıdır. Özellikle kırık, çıkık olduğu zaman
Ortasındaki jöle değil mi? Oradan çıkıyor.
evet, jöle çok yapışkandır zaten bu ve su koymadan pişirilmeye çalışılır.
Hmm. Kel.
Sırf kuyruk yapılı pörçük kebabı yapılacaksa hiç su konmaz.
Hmm.
Sıkı sıkı bunlar toprak kaplarda yerleştirilir. Ekmek fırınına gönderilirdi benim çocukluğumda. Veya anneler bunu bahçede veya alt mutfaklarda büyük tencere haranı dediğimiz orta boy tencerelerde birinci suyunu dökerler, ikinci suyunun yarısını dökerler, kifini temizlerler. Üçüncü suya kaynar su ilave edilir. Yavaş yavaş, asla harlı ateşte pişmez bu et. Yani nasıl söyleyeyim, sabah koyarlar, 7-8 saat kaynar, akşam kullanırlar. Ama o külün üstünde, közün üstünde sabaha kadar o demlendirilir.
Hı hı.
Ve zaten kemiğini tutarsın, eti hemen suyun içine döker.
Hmm.
Dökülür. O kadar lezzetlidir. Ne yapılabilir bundan? Et sularını yapabiliriz. Bizim meşhur tarhunlu yoğurtlu çorbamız vardır. Ondan yoğurt çorbasına kullanırdı annem. Pilav, bulgur pilavı çok lezzetli olur buna. Kuru fasulye, onları pişirirken de ikişer parça çoğunluğa göre atılır. Çiğden akşamdan ıslatılan fasulye, nohut pişirilirdi. Bir de bizim Konya'da tandır çorbamız vardır. Aşurelik buğday, fasulye, nohut, mercimek karışık pişirilen salçalı, soğanlı hepsi çiğden konur. O da öyle. Sabaha kadar bekler. Sabah kahvaltısında veya öğle yemeğinde onu çorba olarak da içeriz. Çok lezzetli olurdu. Bunu bir hatırlatma yapalım dedik. Bunu 2005'te çekmiştik ama Işıl beğenmedin sen şeyini. Onun için gittik, sizler için çektik, anlattık. Daha sonra da şu anda Doruk yok, burada değil. Çekimini yapacağız. Sizler de alın, sevdikleriniz için hazırlayın. Bir de kemik olayını anlatmıştım ben şeyde.
Hı hı.
Ona da çok özen gösterin. İnanın mahalledeki kasabınızla iyi niyetli bir insansa size mutlaka bunları veriyor, biriktiriyor. Siz de çocuklarınıza kaynatın. Sağlıklı et suları hazırlayın.
Ve pişirin diyeyim ben. Yoruldum. Hepiniz güzel günlerde, huzurlu sofralarda sevdiklerinizle beraber olun. Annem Mutfakta izlemeyi unutmayın.
Peki bu videoyu kapanmadan önce ben bir konuda fikrinizi almak istiyorum. Biliyorsunuz yemek tariflerinin arasında mutlaka gündemle ilgili konulara da değiniyoruz.
Evet.
Detaylı çekimi bundan sonra yapacağım. Fakat şöyle yüzeysel olarak dün olması lazım veya dünden önceki gün mecliste biliyorsunuz Aylin Nazlıaka kendini kürsüye mecliste kelepçeledi. Niye? Bağımsız milletvekili. Niye? Çünkü milletvekillerinin eli kolunun bağlandığını düşündüğü için. Yani bir demokratik hakkını kullanmak istedi. Fakat söz hakkı verilmedi tabii.
Söz hakkı verilmediği için ama
Verilmedi. Yani verilmesi gerekiyordu aslında. Sonra ne yaptı? İktidar Partisi <laughs> vekilleri, kadınlar bir tane erkek vekilin yönlendirmesiyle Aylin Nazlıaka'yı kuşattı ve bir anda o kelepçeyi oradan çekip çıkarttılar. Ondan sonra bir tane vekil vardı. Neydi adı?
tornavidayı nasıl taşıdılar?
Evet, evet.
Yani
Boş ver onu da, bir enç miydi? Böyle saçları da savrulan.
ay Antalyalı mı Alanyalı?
O hani hayvanlar giremez pankartı taşıyan, hayvanları sevmeyen bir ne diyelim böyle kötü insan.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Ya, hiç yakışmadı meclise.
Neyse o da sağa sola böyle tekmeler atarak şey yaptı. Bir kadın vekile sanırım tekme attı. Bir tane.
Saçı elinde.
Bir de asıl kötü olan Şafak Pavey. Yani engelli bir sonuçta vatandaş en nihayetinde. Bir kolu bir de bacağı yok.
Grup başkan vekili.
Yani bu nasıl olur ya? Ben buna, evet, bununla ilgili bilginizi, fikrinizi öğrenmek istiyorum.
Burada ne? Işıl'cığım, siyasette zaten erkekler kadını kadına kırdırırlar. Kendileri seyrederler bir.
Onun zaten fotoğrafı var.
En büyük yapıyorlar bunu.
Evet.
Çünkü kadınların başarısını tahammül edemiyor bizim erkeklerimiz.
Evet.
Ya maalesef bu böyle, kimse inkar etmesin bunu. Zaten %51'i bayan seçmen, kadın seçmen olan bir iktidar şeyde, memlekette eğer bu kadar kadın vekili utansınlar.
Ülkede. Evet. Bu Hı hı.
Neden? Çünkü biz ataerkil aileler olarak kadını hep bastırdığımız için neden ilerleyemiyoruz? Neden bunca sene geriye gidiyor günden güne? Hangi çağdayız? Ama şu anda Türkiye'de yaşanan cahiliye devrindeki gibi adet, gelenek, kıyafet görmekten korkuyorum.
Hı hı.
Korkuyorum bir Türk kadını olarak. Cumhuriyetçi Atatürk'ün bize armağan ettiği her şeyi o kadar kolay elde etmişiz ki biz haklarımızı. Kıymetini onun için bilmiyoruz.
Hı hı.
Onca ölen Şerife bacılar, nene hatunlar, Neydi bir erkek ismiyle savaşan Kara Fatma.
Kara Fatma.
Yani o insanlar bizler için nasıl kendilerini can çiper edip düşmanın karşısında mücadele etmişler.
Çünkü vatan namustur.
Vatan, bugün biz aynı şeyi yapamıyoruz.
Bu İyi.
Korku veya medeniyet bu değil yani.
Evet. Ben de şöyle düşünüyorum. Mesela iki tarafı bir karşılaştıralım.
Evet.
Bir tarafta bağımsız olarak tek başına eylem yapan bir kadın milletvekilinin duruşunu görüyoruz.
Evet.
Diğer tarafta da yaklaşık 12-15 arası kadın milletvekilinin bir çobanın koyunları yönlendirmesi gibi el işaretiyle hareket etmesi ve güdülmesi diyeceğim ben buna.
Yönlendirmeyle. Aynen. Aynen. Evet, evet, maalesef.
Şimdi hangisi özgün irade? Öz yani kendi kendine bağımsız irade.
Yani
Bunu bile hani hayır ya bu bile aslında kadın profili zihniyeti açısından güzel bir gösterge.
tahammül yok. Aynen. Çok çok güzel bir konuya değindin.
Değil mi? Evet.
Yani bunu başka bir şeyle anlatmamıza gerek yok.
Gösterdiler bize.
Demokrasilerde demokratik bir hakkını kullanıyor.
Rezil oldular.
Bu milletin vekili meclis ve Bahçekapılı'nın çok yanlış tutumu, onun hitap şekilleri, verdiği cevaplar çok çirkindi.
Hı hı.
Bir kadına yakışmayacak asla. Erkek hata yapabilir. Cinsi olarak beni ilgilendirmez. Ama bir hanımefendiye yakışmayacak uslupla sen kimsin diyorsun bu vekil. Ondan sonra diyorsun ki lütfen arkadaşlar başbakan geldi. Sen bir milletvekiline sen kimsin diye yarım saat önce hitap edersen o vekil seni de takmaz, senin başbakanını da takmaz.
Tabii.
Yani kadın olarak kadının Türkiye profilinde çok güzel anlattı.
Çok güzel anlattılar. Evet.
O eliyle işaret eden erkek, kendini erkek sanan adam olamamış, insan olamamış adam, kadınları, yani benim gözümde insan değil o, yaratık.
Nasıl insan olmuş adam. Oo.
Işıl. O kadınları, o başı örtü olan örümcek kafalı kadınları bir güzel idare etti ki.
Ay bir dakika başı açık örümcek kafalı da olur.
Tamam, başı açık, örümcek kafalı olan da kimse o yönle ya siz ne yapıyorsunuz deyip de bir cesur Anadolu kadınının edasını göremedim orada ben.
Ha.
Onca vekil var. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne karışıyorsunuz? Bayanlar tamam yapsın diyemedi ya.
Orayı ben bir meclise gitsen zaten ya ben anlamıyorum.
Tabii onun için diyorlar ya <laughs> hükümet gibi demezler.
<chuckles>
Hükümetler yıkılır. Bana derler ki Hülya anne sen devlet gibi kadınsın.
Ha evet.
Devletler yıkılmaz ama hükümetler yıkılır.
Oo.
Onun için oradaki ben isterdim ki devlet görüntüsünde ve devlet anlayışındaki bir bayan çıksın.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz deyip orayı 5 dakikada bu çirkinlikleri yaşatmadan. Çünkü hoca bunu yaparsa cemaat ne yapar?
Evet.
Onlar orada bu kadar düzeysiz bir şekilde meclise yakışmayan hareketler sergilediler.
Evet.
Ve en sonunda o Antalyalı kadın hem suçlu hem güçlü.
Hı hı. Enç ya ama
Bak hiçbir şey yoktu kadının.
yok yok o şey ama
Rapor da almış.
atasözleri var ya, neydi? Zeytinyağı gibi üste çıkmak.
Suyun yüzüne çıkma.
Ondan sonra hem suçlu hem güçlü.
Yani çok ayıp.
Demek ki
Bizim aklımızla dalga geçmesinler.
alay ediyor.
Kendileri çok akılsız. Allah'ın sopası yok. Ben her zaman için bunu diyorum. Güzel Allah'ım bize bunların adiliklerini artık iftira atmadım.
Gösterdi. Evet.
Yalan söylemiyorum. Yanlış konuşmuyorum. Ben ekranlardan bana bu arada Şeker TV'ye çok teşekkür ediyorum.
Aa evet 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 evet.
Unutmayayım. Yani çok uykusuz bıraktı beni ama Allah razı olsun. Kim nedir tanımam. CHP'liymiş ama bir Türkiye vatandaşı olarak ona çok teşekkür ediyorum. Bize bu pislikleri detaylı olarak gösterdiği için.
Bundan gösterdiği için. Bundan sonra detaylı bir çekim yapacağız bununla ilgili. Gündemi değerlendirme açısından.
Evet, evet,
O yüzden burada pörç çekiminde bu kadar şimdilik burada bırakalım.
evet ve ben oradaki meclisteki kadınlara da diyorum ki analarınızın, anneannelerinizin, babaannelerinizin ağırlığını hiçbir zaman unutmayın.
Gerçekten enteresan gün.
Yeri geldiği zaman elinize sopayı alın, disiplin edin o meclisi. Kadının bulunduğu yerde nezaket vardır. Kadının bulunduğu yerde
Valla AKP'li kadınların bulunduğu yerde bence yok.
ya onlar zaten ezberliyorlar. Onların bir fikri yok. Bir fikir yorulmadı.
Evet.
Zaten ne dedi? Bir defadan ne olur dedi.
Evet.
Bir kadın evlat ya sana muhafaza etmen için bir
Bu konuları dediğim gibi sonra çekeceğiz. Evet, pörç çekimi.
ay ah 20 sene önce olsaydım tam meclise gidecekmişim ama.
Tamam, tamam, tamam. Evet. Pörç çekimi ile ilgili görüşlerimizi aldık sizden. Teşekkür ediyoruz.
Evet, bu ülke bizim.
Teşekkürler.
Hiçbir yere gitmiyorum. Türkiye'deyim de canları cehenneme. Benden korksunlar yanlış yapanlar.
Tamam peki. Ben korktum valla. Hadi.